Kuzen hadi hadi. Çocukken de hep yakalanırdın sen.
Hadi sıradaki göreve. Koş.
Bak bak işte bu. Şimdi geliyor terlik.
Sen yorulma teyzeciğim. Söyleriz Özdilek'teyinden gelir.
Of, bu yaştan sonra ne yastık savaşıymış bu böyle.
Hiç büyümeyecek misiniz siz?
Hiç büyümeyeceğiz belki ama sizi böyle hep kocaman seveceğiz.
Hadi bunu çekelim.
Hiç büyümeyen çocukların hep sevecekleri anneleri için en özel hediyeler tüm Özdileklerde, Özdilek satış noktalarında ve Özdilekteyim'de. Üstelik anılarınızı ölümsüzleştirecek hediyeleriyle.
Eve renk gerek, Özdilek.
Benden olsun. Restoran harcamalarında Vakıfbank Platinum Plus Metal Kart'a yüzde on indirimim var.
Olabilir. Private karta da var.
Private Metal Kart'a da.
E, Reserve karta da.
Ama Vakıfbank'ta mevduatı olan benim. İndirimim de yüzde yirmi. Siz de artık bir dahaki sefere. Ha? <laughs> Vakıfbank kredi kartlarıyla tüm restoran harcamalarınızda indirim kazanmak istiyorsanız siz de hemen Vakıfbank'la olun, ayrıcalıklar dünyasında yerinizi alın. Vakıfbank daima seninle.
Selin, yine diş etlerin kanadı değil mi? Sana Parodontax lazım. Düzenli kullanırsan Parodontax'la birinci haftadan itibaren diş eti onarımı başlar. Hyaluronik asit içeren Parodontax'ı hemen deneyin. Diş ve diş eti arasındaki bağı güçlendirmeye yardımcı olur.
TikTok faydası çok.
Oğlum Volkan ne yüzü kaldın be. <laughs> Ee sıkıştı. Ha, benim, benimle evlenir misin?
Diş ipi doluyorsun, çekiyorsun. TikTok'ta gördüm.
Ha.
Ey maşallah. Geldim.
Yetişti mi usta?
Bir usta kolay yetişmiyor. Fıstıklar yeter mi? Ne dersin usta? Sence?
Baklava çıtırtısı geliyor mu usta?
Çıt daha çıtırtı ister.
Büküldü. Usta.
Hmm. Antep fıstığı parçalı ve çıtır baklavalı Algida Usta usulü baklavalı.
Fairy ve Arçelik'in dev buluşmasından dev kampanya. Şimdi Arçelik bulaşık makinesi alanlara Arçelik ve Fairy'de büyük fırsat. Detaylar Arçelik mağazalarında ve Arçelik nokta com nokta tr'de. Türkiye'nin en sevilen beyaz eşya markası Arçelik, Türkiye'nin zorlu yemek kirlerinde bir numarası Fairy'yi öneriyor.
Kalplere yazı getiren kampanya. Algida'nın otuz beşinci yılında otuz beş milyon bedava kazanma şansı. Seçili Algida efsanelerindeki bedava yazılı kodu Algida ile kazan uygulamasına gir, yeşil etiketli bakkal veya Migros'lardan bedavanı al.
Şok'ta bu hafta ne alırsan yirmi beş lira ürünlerini kaçırma. Ara sıra değil, şok ucuz, hep ucuz.
Tek kaşıkta sizi eşsiz Belçika lezzetleriyle buluşturacak bir Kartdor'a hazır mısınız? Meşhur Belçika çikolatası ve karamelin benzersiz buluşması, üzerine yoğun karamel sosu ve ağızda dağılan Belçika kurabiyesi. Karşınızda yepyeni bir lezzet yolculuğu, Kartdor Belçika Rüyası. Keşfetmeyi sevenlere çok özel bir tatlılık.
Bilmiyorum.
Anneme ne hediye alacağımı asla bilmiyorum.
Annem var, eşim var.
Anneye hediye bulmak çok zor. Rekabet yok, rekabet.
Kayınvalide var. Nasıl yapacağız?
Şimdi çok güzel bir haberim var size. Gir hepsi burada ya. Annelerin beğendiği ürünlerden liste yapmışlar.
Aa.
Beğeniye göre de sıralamışlar.
Hepsi bu diyorsun.
Sen de gir hepsi buradaya. Annelerin beğendiği hediyelerden birini seç. Peşin fiyatına dokuz taksit ve pazar günü teslimat seçeneğiyle kolayca al.
Abicim şimdi reklamını yapıyor gibi olacağız ama.
Reklam mı?
Dido. Çok ama çok çikolatası. Külçe gibi şekliyle bambaşka bir lezzet ya.
Güzel.
Hakikaten yani bu Dido'yu bulmak kimin aklına geldi ya?
Millet vizyoner abicim. Vizyoner.
Sen ne yapıyorsun orada?
Tekerleği buldum galiba. Tabii bir Dido değil.
E yani.
İçinde çıtır gofreti, yüzde yetmiş dört bol çikolatası, külçe gibi şekliyle tüm zamanların orijinal Dido lezzeti. Dido.
Magnum Mini, ses getiren haz. yüzde yüz Magnum çikolatası ve kadifemsi dondurmasıyla Magnum.
Dert değil, Pril çözer.
Yeni Pril Ultra Güç. kırk sekiz saat kurumuş kirleri bile kolayca temizler.
Bulaşıklar artık kabus değil.
Kesinlikle. Mükemmel sonuç için yeni Pril Ultra Güç.
Yaz en güzel armağan. Nefis kaymaklı dondurması, yüzde yüz yerli çilekli sorbesi ve mükemmel çıtırtılı külahıyla Klasiko Çilek Kaymak. Cornetto'yla aç kalbini yaza.
Milo. Milo çek, Milo sil, Milo puf, Milo puf puf. İşte Milo, yumuşacık o, Milo puf puf.
A yüz bir'de on lira ve üzeri alışverişlerinizde Sek tereyağı üç yüz doksan beş lira, Lipton buzlu çay, Pepsi ve yedi gün gazlı içecek yüz on lira.
Ucuz, hep ucuz.
Çilek odasında oyun başlasın.
Anneler, bırakın odalar toplu değil, mutlu olsun. Sağlam ve güvenli tasarımlarıyla Çilek varken çocuklar keşfederek oyuna doysun.
Lokantalar, pizzacılar, hamburgerciler, pastaneler ve evlere servis için.
yüz on sekiz seksen seksen.
Ekranlara sığmayan fırsatlar Bellona'da. Belirli tutardaki alışverişlerinize Samsung Ultra H D Smart T V hediye veya anında yüzde on indirim fırsatı. Kaçırmayın.
İyi ki varsın yanımda Bellona.
Evinizin mis gibi kokması için ne kadar uğraşıyorsunuz? Artık çok daha kolay bir yolu var. Airwick elektrikli oda kokusu. Doğal yağ özleri içeren formülü ve özel teknolojisiyle muhteşem kokular tüm odanızı sarar. Düşük enerji tüketimiyle yüz güne kadar süren kalıcı ferahlığın keyfini çıkarın. Airwick'le ferah bir nefes.
Güne başla çiçekler gibi. Aktivia, Aktivia. Çalışkan Aktivia. Başlasın bağırsakta iyilik hareketi.
Parasının kıymetini bilenler.
Biziz biz.
Biziz.
E ama siz Calgon kullanmıyorsunuz.
Sirke kullanıyorum.
Alternatif çözümler kireci önlemede Calgon kadar etkili değildir. Kireç, yıkama performansının düşmesi, çamaşırların tekrar tekrar yıkanması demek. İşte bunlar hep kireçten. Dördü bir arada Calgon, kireç, kir, pas ve kötü kokuyu önler. Makinenizin yüzde yüz performansla çalışmasını sağlar. Her yıkamada Calgon kullanın, makinenizin ömrünü uzatın.
Makineniz uzun yaşar Calgon'la. A iki.
A iki.
Bebekler bebelak seviyor, iştahla içiyor, vitamin mineral alıyor, yüzler gülüyor. Bebekler bebelak içiyor, lık lık lık, lık lık lık. Bebekler şipşak çözüyor, yüzler
Beşi bir arada içeriğiyle.
Bebelak.
Biraz da Cif krem mucizesini mi övsek?
Cif kremle temizlik şaka mı ya? Resmen yeni gibi oldu.
Cif krem mucizesi. Zorlu kirleri bile yüzde yüz çıkarır. Mucize temizlik. Cif.
Vay vay vay. Bu ne ışıltı böyle?
Glikol ve C vitamini içeren formülüyle yeni Elidor Ultra Işıltı serisi. Beş kat daha parlak saçlarla ışık saç.
Gıdayla temas eden tüm yüzeyler için doğal yağlı dört çeşidiyle Sleepy Easy Clean süper mutfak havlusunu çok seveceksiniz.
Mondi Home'da yatak, baza ve başlık alana Home saç şekillendirici hediye. Mondi Home'un Anneler Günü'ne özel bu hediyesiyle sen de annenin hayatını şıklığa ve rahatlığa dönüştür.
Pınar Aç Bitir Hindi Füme. Yüksek protein dolu dilimleriyle öğünlerinize lezzet katar. Kolayca hazırlanır, hemen bitirilir. Pınar Aç Bitir. Hindi füme lezzetini herkes bilir.
Annelerin beğendiği büyük indirimler hepsi burada. Pike takımından yemek takımına, tencere setine tüm indirimlere ek, sepette yüzde on beş net indirimi kaçırma. Üstelik binlerce ürün peşin fiyatına dokuz taksit fırsatıyla.
Yazı nasıl maxlarsın? Ferahlatan mangoyla mı yoksa yoğun çikolatayla mı? İki kat sos, max lezzet. Yeni Disk Max Mango Vanilya ve Disk Max Çikolata. Cornetto'yla aç kalbini Max'a.
Dikkat! Fırsat çıkabilir. Trendyol Mega Mayıs'ta her an her şey olabilir. Kazandıran çarkla sürpriz fırsatlarla karşılaşabilir. Q N B Trendyol kartlı olursan Mega Mayıs'a özel yedi yüz elli T L para puan kazanabilir. Peşin fiyatına altı veya dokuz taksit fırsatlarıyla bütçene nefes aldırabilirsin. Ayrıca yeni Trendyol Plus'ta onlu kargo paketi fırsatı ve daha birçok ayrıcalıkla yepyeni bir Trendyol deneyimi. Hadi fırsatları kaçırma.
Dişlerinize çok iyi bakmışsınız.
Aslında daha beyaz dişlerim olsun istiyorum. Ama çay ve kahveyi de çok seviyorum.
Lekeler için diş minesini koruyan ve beyazlatan bir diş macunu kullanabilirsiniz. Böylece hassasiyet probleminiz de olmayacaktır.
Gerçekten mi?
Sensodyne Klinik Beyazlık ile iki ton daha beyaz dişler ve gün boyu hassasiyet koruması tek üründe.
Ben Sensodyne Klinik Beyazlığı kullanıyorum ve öneriyorum.